Bu uygulamayı nasıl buluyorsunuz? İ B B'nin bu uygulamasını.
E çok doğru bunlar, e, vatandaşımızın ayağına hizmet getirmek, yapmak, bunlar güzel şeyler yani. Güzel olan her şeyin yanında olacağız.
Bu halk ekmek büfeleri yetersiz, büfelerin artırılması hakkında, bu engel hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, bizim ülkemizde herkes birbirini engelliyor. Bunları doğru bulmak mümkün değil. Ben size çok önemli bir şey söyleyeyim. Tarihe geçsin bu sözüm. Ünlü filozof, hatta bizim anayasa kitaplarımızda da atıfta bulunurlar o görüşlere. Diyor ki bu gelişmiş ve zengin ülkeler, bakınız örnek vererek sözüme devam edin. Miami'de bir tane daire on altı bin dolar. Takriben yüz yirmi yüz otuz trilyon bizim eski parayla söyleyeyim. Oradan gelerek yani zengin ülkeler diyor. Acaba diyor özgürlükleri çok verdikleri için mi zenginler diyor? Yoksa bu özgürlüğü baştan verdikten sonra özgür bireylerin daha büyük gelişmeler gösterdiği için mi diyor? İki taraftan sorguluyor. Gelişmiş ülkelerin vatandaşlarına ne kadar özgürlük, bağımsızlık, insan hakları, cesaretlendirme, her çocuk doğduğu zaman potansiyel bir bilim adamıdır. Bir büyük bir devlet adamıdır, bir doktordur. Ona göre her bireyi biz böyle özümser, sahip çıkarsak çok işler başarırız. Yoksa bizim dedikodu, onu dedi. Ben sizin bu sorunuza asla muhalif değilim. Her hizmetin önü sınırsız açılmalı. Karşı tarafınkiler de öyle olmalı. Ama biz birbirimizle uğraştığımız sürece çok yol alamayız. Umu, umut verim, gençlik arkadan gelecek, gençlik çağı yakalayacak, hatta biraz daha ileri gidecek. Dünya çok ileride. Siyasetçilerimizin bir kısmını diyorum, tümüne kastederek söylüyorum. Çok geride. O makamların, muhalefetin, iktidarın, o makamların tamamı toplumun, bireyin makam, makamları. O görevi size şartlı vermiştir. Alın bizi beş yıl, belediye olsun, merkezi yönetim olsun, vatandaş onlara bir sözleşme yapmıştır. Bizi alın birbirinizle kavga yapın diye vermemiştir. Bu belediye olur, iktidar olur, muhalefet hiç fark etmez. Alın bu millete hizmet edin. Biri birini karalıyor, o ona kavuşturur, o onu karalıyor. Ya biz sizden hizmet bekliyoruz kardeşim, hizmet. Toplum artık bu böyle kısır çekişmelerden çekilmeli. Şunu da söyleyeyim. Çok güzel işler yapabilirsiniz. Çok güzel, beğenebilirim de. Ama oraya ilelebet sizin değil kardeşim ya. Birileri de yönetmek ister. Sadece siz bir yere gelmişseniz sizden başka bu toplumda değerli insanlar yok mu? Vardır. Dolayısıyla bu sizin sorunuzla bağlayıp Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı bu ekmek uygulaması da güzel, çok güzel işler de yapıyorlar. İktidar da güzel işler yapıyorlar ama birbirleriyle kavga yapmasınlar. Bunu istemiyoruz. Toplum olarak istemiyoruz.
Nasıl buluyorsunuz bu hizmeti?
Vallahi çok iyi, çok teşekkürler. Marketten alıyoruz iki liraya. Burada bir lira. Zaten eşim emekli, zor geçiniyoruz.
E, hangi mahallede oturuyorum dediniz?
Mehmet Akif.
Orada halk ekmek satış büfesi var mı?
Kaldırıldı, vardı bir tane altı yolda şeydi, göletin orada. Kaldırıldı, yok şu anda.
Niçin kaldırıldı onu sordunuz mu?
Yok, sormadık. Zaten soracak muhatabımız da yok.
Bu mecliste bu halk ekmek büfelerin sayısını artırmak için İmamoğlu bir teklifte bulunuyor.
Evet.
Bu AK Parti ve M H P tarafından reddediliyor.
Evet.
Büfelerin sayısının artırılması için. E, bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zaten halkı düşünen yok. Yani eşim emekli, bir altı yüz maaş alıyor. Zaten paranın çoğu şeye gidiyor, faturalarla ekmeğe gidiyor. Geri kalan bir şey kalmıyor insanlara. Bizim için çok iyi ekmek. En azından ekmek yiyoruz rahatça. Karnımız doyuyor.
Marketlerden ve fırınlardan ekmek alıyor musunuz?
Ee, bazen alıyoruz buraya gelemediğimiz zamanlarda.
Kıyas yaptığınız zaman.
Ya, halk ekmek daha iyi. Hem doyurucu hem ucuz. Zaten herkesin yediği peynir, ekmek, zeytin.
yüz metre iki yüz metre kuyruk olması mı iyi, böyle mi iyi? Böyle iyi değil mi? Bunlara mani, mani, mani olmaya çalışanlar var yani.
Sizin mahallenizde halk ekmek büfesi var mı satış yeri?
Yok yok. Şeyden Mehmet Akif. Evet.
Bu halk ekmek büfelerin sayısını artırmak AK Parti ve M H P tarafından engelleniyor. Ondan haberiniz var mı?
Tabii var. Benim her noktadan haberim var. Ya yani kendimden utanıyorum yani. Kendimden utanıyorum yani halk için bir yapılacak olan bir şey ben kendimden utanıyorum yani onu seyrederken yani, anladın mı? Ha bir tane şeyimiz var ya, Göksu'muz maşallah. He he Esenler maşallah ne yapıyor? Engelleme yapmaya çalışıyor yani. Ha şimdi dün de çıkmış ya ben diyor öyle söylemedim işte diyor, öyle söylemek istemedim diyor. Ya beni çok konuşturma hemşerim ya.
Niye?
Beni çok konuşturma. Ben ben C H P'li olduğum için her her noktayı biliyorum ben. Her nokta. Bir cumhurbaşkanımız var Allah'a şükür. Bir konuşmaya çıkıyor ya halk için bir kelime konuşuyor mu? Ey C H P, ey Kılıçdaroğlu. Ya arkadaş Türkiye'nin her işi bitti de Kemal Kılıçdaroğlu mu kaldı? C H P mi kaldı bizim başımıza? Her işi ülkenin bitti. Bak dünya aşıyı neredeyse bitirmek üzere. Bizde geldi geliyor, geldi geliyor. Cumhurbaşkanı sıkışınca ne dedi? Ben dedi e, Sağlık Bakanı'na sorun ben bilmiyorum dedi. Dün de çıktı aşılama yaptı. Allah'a şükür aşılama başlıyor dedi. Başlayacak Allah'a şükür. İnşallah yani.
E, bulunduğu mahallede halk ekmek büfesi var mı?
Hayır, yoktur.
Bu halk ekmek büfelerinin sayısının artırılması için İmamoğlu meclise bir yasa teklifinde bulunuyor. Bu AK Parti ve M H P tarafından engelleniyor.
Yok canım.
Onun için bu büfe sayıları artırılmıyor.
Yok ya. AK Parti ile M H P öyle bir şey yapamaz. Kurursa kursun. Niye mani olsun ki halkın ekmeğine? Öyle bir şey yok.
Aykırı teklif olarak biz şunu öneriyoruz. Geldiği şekliyle, komisyona geldiği şekliyle, yani belediyemiz hüküm ve tasarrufu altında bulunan yerlere halk ekmek büfesi konulması konusunda da bir karar alınması, bu şekilde düzeltilmesini öneriyoruz.
Peki, ben sunulan aykırı teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy, oy çokluğuyla reddedilmiştir.
Vallahi hiç aklım ermiyor. M H P bilmiyorum ama AK Parti hayatta hiçbir şeye mani olmaz. Tahmin etmiyorum. Niye mani olsun ki? AK Parti millete kolaylık neyse onu sağlıyor. Hep kolaylığa gidiyor. Yani millet istiyor ki e, her mahallede de olsun, büfesi olsun, halk ucuza alsın. O ek, her, her şey keşke ekmek gibi olsaydı. Belki de doğru olabilir ama ben inanmam. Şimdi eğer isterse bir belediye bak her yerde de bu ekmeği satabilir. Her sokakta, her mahallede satabilir yani. Niye satmasın ki? Ama mani olursa o aklım ermiyor. Mani olmaz hiç.
İ B B'nin uygulaması Sayın İmamoğlu'na. Bu işi planlayıp Sultanbeyli ve İstanbul'umuzun fakir fukarasına bu ekmeği milletin ayağına gönderen Özge Başkan'a, Halk Ekmeği Müdürü'ne çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediyesi'nde A K P'li ve M H P'li belediye meclis üyeleri çoğunlukta. Önce şu tespiti yapalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki A K P ve B, M H P'li belediye meclis üyelerin elleri halka kalkmıyor, ranta kalk. Ne demek bu? Geçen sene bu zaman yaptığım çalışma dokuz yüz bin ekmek satılıyordu İstanbul'da. Bu sene bir milyon dört yüz bin ekmek satılıyor ve hala ulaşamayan var. Bu hizmet e, engellenebilir mi? Niyeymiş? İ B B yazısı var ara, mobil arabalarda. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yazısı niye var diyor. Peki o zaman niye e, hayır dediniz büfeler açılsın diye her mahalleye A K P'li ve M H P'li belediye meclis üyeleri? Niye? Cumhurbaşkanı ne dedi? Büyük şehirleri alırlar ama büyük şehirler topal ördek olacak. Ne demek bu? Siyasetin amacı halka hizmet değil mi? Büyükşehir belediyeleri topal ördek olacak dediği zaman ben ne düşünüyorum bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak? Çalıştırmayacak büyük şehirleri. İşte çalıştırmıyor. Böyle bir anlayış olabilir mi? Böyle bir mantık olabilir mi? Bunu söyleyen A K P Genel Başkanı söylerse A K P'nin büyükşehirdeki grup başkanı vekili ne yapar? İşte bunu reddettirir bu hizmeti. Niye? iki bin yirmi üçte seçim var. Oy lazım. Büyükşehir Belediye Millet İttifakı'nın büyükşehir belediyeleri başarılı olursa iki bin yirmi üçte giderim. Amaç bu. Tekrar ediyorum. Türkiye, bir daha şey, aynı şey Ankara'da. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde A K P'li ve M H P'li milletvekillerinin elleri halk için ayağa kalkmıyor. Rant için ayağa kalkıyor.
Mecidiye Mahallesi.
Orada yok mu halk ekmek büfe?
Vardı da bir sene önce kapatıldı.
Niye kaldırıldı? Sordunuz mu?
Ya sorma ihtiyacı duymadık. Anlaşılan o zamanınki iktidarı kapatmış olmalı diye düşünüyoruz. Yani bilmiyoruz daha doğrusu neden kapatıldığını. İhtiyaç da var bizim Mecidiye Mahallesi'nde bulunan bölgede. Yani insanlar alıyordu da her gün yani kuyruk da görüyorduk. Yani alım olarak bayağı yüksek bir şey yani. O ekmek hem de ucuza gelmiş oluyor insanlara. Bu bölgelerin daha fazla artması gerekiyordu ama yapılmaması kötü oldu. O meclisi de izledim zaten. AK Parti ve M H P'nin oylarıyla reddoldu. Ya çok üzücü bir haber hani e, anlaşılan galiba kendileri yapmak istiyor. Daha önce de böyle oluyordu birkaç olay. Kendileri hayır diyordu. Sonra kendileri yapıyordu. Başkasının yapacağı şeye hayır deyip kendisi yapınca biz yaptık gibi gösteriyordu. Oysa sizden önce zaten birileri bu teklifi sunmuş. Başta kabul edin. İnsanların da yararına olan bir teklif. Telefonumda da duruyor son meclis görüşmelerinin kayıtları.
Bunları öyle izleyince, bu kararlar, bu engellemeler olunca gö- görüyorsun onları. Bir genç olarak ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun o an?
Ee, Bir genç olarak düşüncem çok mantıksız kullan yapıyorlar işleri. Şu anki hani İstanbul Belediyesi'nin yöneticisi Ekrem İmamoğlu güzel bir sunum atmış ortaya. İYİ Parti olsun, onun dışında C H P partisi olsun. Yani bu ikisi güzel bir şekilde ortaya attıkları bir şekilde İ H E'nin, bu İstanbul ekmeğinin daha fazla açılmasını istiyorlardı. Açılmaması kötü oldu.
Mecidiye Mahallesi'nde gerçekten ihtiyaç var mı?
Tabii var yani, ben olduğunu düşünüyorum. Ben de daha önceden alıyordum. Ya bu saat kulesinin karşısında bulunuyordu küçük bir yerde. Ya günlük de satışını yapıyordu. Ben oranın neden kaldırıldığını cidden merak ediyorum. Bu konuda da herhangi bir şey anlatmadılar. Ya tesadüfen gördüm ve şaşırdım. Anlaşılan iktidar kabul etmeyince baştaki olan Ekrem İmamoğlu farklı bir yöntem denemiş. Bu yöntem de güzel ama hani bana göre pek işe yarayacak bir yöntem değil. Yani şey, daha önce tanzim çadırı vardı. O olaya döndü. İlla ki arttırılması lazım. Yani şöyle söyleyeyim. İstanbul'un sadece üçte biri faydalanıyor bunda. Üçte birinin faydalanması da bay- bayağı kötü bir şey. Hem buradan iyi bir para kazancı sağlamış olur. Hem de ucuz ekmek sağ- almış oluruz millet olarak. Ama düşünülmüyor. Bunların düşünülmemesi de kötü. Bizi bizi düşünmeleri lazım. Zaten millet e, sıkıntıda. Bu Covid on dokuzdan dolayı çalışamayan insanlar var. Ekmek parasını zor kazanıyor. Hani böyle yapmaları çok kötü oldu bana göre. Bence o red oyunu hak etmiyordu bu millet. Millete sorup ona göre hareket etmeleri daha doğru. Kendilerine göre değil.
Şu uygulamayı iyi görmüyorum ben.
Tamam abi, niye?
Niye? Burada patates sattılar. O dönem ne oldu? Kattılar burayı birbirine. Yollarda işte pazarlarda patates başladılar devlet satmaya. Şimdi siz ekmeği burada açtığınız bakkala vermiyorsunuz. Şu arabayla buraya getiriyorsunuz.
Şimdi bu halk ekmek büfelerin sayısı yetersiz olduğu için geçen geçenlerde kuyruk var.
Açın o zaman. Açın.
Ama buna şimdi mecliste e, İmamoğlu teklif sundu. E, buna AK Parti ve M H P karşı çıktı. Bu büfeleri sayısını arttırmak için karşı çıkınca İmamoğlu da Büyükşehir'de böyle bir çözüm buldu.
Niye karşı? Tamam. Buna mı karşı çık?
Hayır hayır. Halk ekmek büfelerinin sayısını artırmaya karşı çıktılar.
Şu an... Tamam. Niye hiç kimse çıkmadı?
Olur mu?
O nasıl olur mu? Nasıl olur mu?
Baktın mı sen haberlere, baktın mı?
Ben bu sabah şu işi olayı ben bu sabah dinledim.
Ama sen önce, öncesini biliyor musun?
Sen şu an kaç tane bunlardan var?
Musun?
Aç bakkal oraya. Mahalle mahalle aç bakkal.
Abi büfe açmak için yer vermiyorlar, yer.
Kim vermiyor? Gel benim evimin altına aç. Ben veriyorum, gel benim.
Var mı yeri?
Var yerim.
Veriyor musun?
Veriyorum.
Tamam.
Veriyorum.
Tamam burada.
Yayınla o zaman bunu.
Yayınlayacağım. Sen hangi mahalledesin?
Fatih Mahallesi'nde.
Orada var mı halk ekmek büfe?
Yok.
Yok.
Şu, ben neye zoruma gidiyor biliyor musun? Şurada pazarı kurdular. Ha, hatırlıyorsun değil mi? Şu pazarı kurdukları zaman kıyamet koptu burada.
Biliyorum ya.
Başladı devlet patates satma, başladı devlet domates satma diye ortalık yıkıldı. Bugün şu arabayı şuraya alıp getirmeniz bence ayıp bir şey.
Böyle bir araba yine orada var. Mecidiye Mahallesi'nde satıyor.
E, tamam.
Sen, ye, sen yeri bul abi Mecidiye Mahallesi'nde, oraya halk ekmek büfesi koyalım.
He. Tamam.
Yeri bul. Mecidiye Mahallesi'nde. Orada çok acil ihtiyaç var.
Ben sana dükkanı istediğin mahallede dükkanı bulurum.
Mecidiye Mahallesi'nde. Tamam.
İstediğin yerde bulacağım ben dükkanı.
Ben de aracı olacağım.
Aracı ol. İsmin ne?
Gökhan.
Yok.
Mecidiye Mahallesi'nde halk ekmek büfe yeri bulacaksın.
Tamam bulacağım ben sana. Ama gelip açacağım mı oraya? Bunun taahhüdünü veriyor musun? İBB bunlardan <laughs> dolayı gelmez oraya şey.
Niye gelmesin abi?
Gelmez.
Abi şu an orada ekmek satıyor.
İşte.
Halk ekmek büfelerine yer vermediler diyorum. Sen onu anlamıyorsun.
Yok abi. O bunun bakkalı var. Şurada.
Ben sana diyorum ki büfe, büfe. Halk ekmek büfe satış noktalarına yer vermiyorlar. Mecidiye Mahallesi'ni söyledin mi?
He.
Haberleşeceğiz. Mecidiye Mahallesi'ne yer bul. Ben numaramı bırakacağım sana şeyde, kayıttan sonra.
Tamam. Bırak ben sana bırak.
Kayıtta bırakacağım.
Sabahleyin seni arayacağım.
Peki. Ben de burada C H P ilçe başkanına, Halk Ekmeğin başındaki Özgen Nama Bey'e ileteceğim.
Tamam.
Çünkü orada ihtiyaç olduğunu ben biliyorum. Yer yok.
Biliyorsun.
Şu an böyle bir araba orada.